Herkese merhaba. Konumuz reklam ve reklam bütçesi. Geçen gün yaptığım bir soru cevapta en çok gelen soru reklam bütçesiyle alakalıydı. Reklam bütçesi maalesef tek bir rakam verilemeyen bir şey. Çünkü neden? Öncelikle sizin belirlediğiniz hedef kitlenin büyüklüğü reklam bütçesinde ne vermeniz gerektiğini belirliyor. Bir. İkincisi, bu hedef kitleye ne kadar sürede ulaşmak istediğiniz de reklam bütçesini belirleyen diğer bir unsur. Üçüncüsü, reklamınızın hedefi. Yani profil ziyareti mi, mesaj mı, form mu, katalog reklamı mı? Bu da yine reklamınızın bütçesini belirleyen diğer bir unsur. Bir de unutulmaması gereken bir konu var. Bildiğiniz gibi reklamlar Meta tarafında bir reklam havuzuna giriyor ve bir açık arttırma sistemi içerisinde dönüyor. Dolayısıyla sizin gibi aynı sektörde hizmet veren ve bu sektöre reklam vermek isteyenlerle bir reklam havuzunun içerisinde açık arttırma sistemine giriyorsunuz. Burada sizin reklamınızın performansı, ulaştığı kitle, onlardan aldığınız etkileşim, sizin yap- reklam sonrasında oluşturacağınız içeriklerde reklam hedef kitlesini ve reklam bütçenizi doğrudan etkileyen unsurlar. Bu havuz ve bu açık arttırma konusunu ayrı bir video ile anlatıyor olacağım. Görüşürüz.